Arkadaşlar herkese günaydın, merhabalar. Öncelikle canhıraş, uyumadan, neredeyse hiç yemek yemeden, saatlerdir bizi yalnız bırakmadan çalışan tüm Celal Bayar çalışanlarına, hocalarımıza, başhekimimize, tüm hemşire arkadaşlarımıza, güvenlik görevlilerimize kadar tüm Celal Bayar çalışanların hepsine öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Süreci tüm Türkiye takip ediyor, tüm Türkiye'nin de gözü burada biliyoruz ve e, dualarımız çok kıymetli, çok önemli. Yine tüm Türkiye'den hocalarımız Sayın Başhekimimize de iletişim halindeler. Yani tüm dünyadan hekimlerimiz bir şekilde e, burada haber almak için ya da elimizden bir şey gelir mi diye uğraşıyorlar ama ekip çok gerçekten inanılmaz başarılı bir ekip var. Ben yıllarca da burada yoğun bakımda e, çalışmış olan bir insan olarak hani yoğun bakımın ne kadar iyi olduğunu Celal Bayar Üniversitesi'nde iyi olduğunu da biliyorum. Hepsinin emeklerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Tüm hocalarımızın, başhekimimizin, tüm sağlık çalışanlarının. İyi olacak. Dualara ihtiyacımız var tabii ki. İyi olacak. Bugün Ekrem Başkanımız, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ekrem Başkanımız, özür diliyorum, Mansur Başkanımız burada. Kendisi dışarıda. Genel Başkanımız nasıl? Cemil Başkanımız burada. Ee, Cemil Başkanımız hep buradaydı zaten olayın başından beri, kendisinde hekim olmasından ötürü. Yine Dilek Hanım gelecekler. Ee, Dilek İmamoğlu bugün aramızda olacak, burada olacak. İstanbul'dan, Bursa'dan, Manisa'dan, Manisa'nın tüm ilçelerinden, İzmir'den, Bursa'dan insanlar inanılmaz akın akın geliyorlar ve destek için geliyorlar. Yani sadece manevi destek olalım, burada dua edelim diye bizlerle birlikteler. Siz de görüyorsunuz zaten bahçede sürekli ziyaretçilerimiz var. Önemli olan dediğimiz gibi dualarınızı eksik etmemeniz. Ferdi Başkan güçlüdür, tekrar söylüyoruz ve bir şey daha rica edeceğiz. Lütfen başhekimimizin yaptığı açıklamanın dışında hiçbir açıklamaya da itibar etmeyin. Çünkü inanılmaz farklı, yani biz sürekli olayın içerisinde olmamıza rağmen biz farklı haberler okuyoruz ve biz bile diyoruz ki yani böyle bir şey olmamış olmasına rağmen yani ailesi, bizler, yani bu konuda çok hassas olmamız gereken bir dönemdeyiz. Bizlerin haberi yok ama biz e, olmayacak şeylerle karşı karşıya kalabiliyoruz okuduğumuz şeylerde. Lütfen başhekimimiz zaten gerekli açıklamayı yapıyor. E, sağlıklı açıklamalarda sadece başhekimimiz tarafından verilen açıklamalardır. Onun dışındaki hiçbir açıklamayı da lütfen hiç kimse itibar etmesin. Dualarınızla Ferdi Başkanımızı hep birlikte sağlığına kavuşturacağız inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Yani şöyle, e, savcılık takip ediyor şu anda.
Elinize ulaşan bilgi var mı?
Savcılığın takip ettiği durumda bizim bu konuyla ilgili çok fazla yorum yapmamız doğru bulmuyorum. Yani bizim için önemli olan şu anda Ferdi Başkanımızın sağlıkla yeniden aramıza geriye dönmesi, sağlıklı saatte aramıza yeniden geriye dönmesi. Savcılıkta, yani bu konuda savcılığa da yine Sağlık Bakanlığımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani Sağlık Bakanımızla sürekli e, iletişim halinde, Sayın Genel Başkanımızla, tüm e, siyasi liderlere teşekkür ediyoruz. Yani herkes Genel Başkanımızla bahçede şimdi. E, hemen onun da yanına gideceğiz Mansur Başkanımızla birlikte. Yani bu süreçleri savcılık takip ediyor arkadaşlar. Yani savcılığa da ayrıca teşekkür ediyoruz. Hani hassas bir dönem. Bizim için öncelikli olan Ferdi Başkan'ın sağlıklı aramıza geriye dönmesi.